Sizlerle birlikte yine e, FİRE Strike'ın yeni bir bölümüyle karşınızdayım. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar ne oynuyoruz arkadaşlar? Bıçak modunda oynayacağız. Bıçak moduna hemen hızlı bir şekilde girelim. Bıçak modu yeni geldi. yedinci seviyeye gelince açılıyormuş. Bıçak modu geldi. Ben de dedim bıçak modunu bir deneyeyim bakalım nasılmış. Harita bura. Oyna. Zeynep birazcık sesini kısana. Herkes tek arkadaşlar. Her öldürdüğünüzde adam başı bir kupa alıyorsunuz. Şunu takip edelim. Bir kişiyi öldürdüm. Kilini çaldım onu. Onu da aldım. Can basma yok bu arada bu şeyde, bıçak oyununda. Ha, gördüm. İki canla bunu alır mıyım? Yok abi, iki can. Adam tek atar. Bu arada silahlarımı üst eklentide çıkarttım arkadaşlar. Hatta level basınca ek şarjör üst eklenti veriyor. Şunu gel lan buraya. Kaçma, nereye gidiyorsun? Gel buraya. Kilini çaldım. Onun da çaldım. Şunu da al. Onu da aldım. Topladım burayı ya. Zeynep kapı çaldı, açsana. Aa, ee, arkadaşlar az canım vardı. İki can aşağıda yazıyor zaten. Arkadaşlar abone olmayı unutmayın. O kadar video atıyorum, emek veriyorum. Kimse abone olmuyor. Aldım onu. Neredesin? Neredesin oğlum? Evet arkadaşlar. Ee, bıçak modunda da oynuyoruz. Söyledim. yedinci seviyede açılıyor. Nerede adamlar? Adamları bulamıyoruz ki. altı kilimiz var. Birinci olduk olacağız da şunu. Adam yok. Ha, gördüm. Yukarıda map'te gözüküyor kırmızı. Çalmayın lan kilimi. sekiz kilim oldu. Birincinin on bir kili var.
Evet arkadaşlar. Şöyle şurada adamların yanına yine gidelim. Bakın şurada iki kişi var gözüküyor. Buraya geliyorlar. Şunu keseyim. Öl. İki canlı aldım. Gördüğünüz gibi aşağıda yazıyor zaten. İki canlı adamı aldım. Bıçağımıza bakalım. Arkamdan geliyor. Uy, tek attım. İki canla şurada adam var. Aga arkadaşlar ikinci olduk ya. Bir el daha atayım. Hmm. Sonra ya. Oyna dedik. Maçı da buldu arkadaşlar. Tam da videoyu durduk. Maç bulsun gelecek diyecektim. Maçımızı da buldu. Hemen oynayalım. Bu maç birinci olmak istiyorum ya. Oha ama ya. Böyle bir şey olmaz ya. Adam bir iki vurdu öldüm ya. Ben adama vurdum. Siz de gördünüz arkadaşlar. Evet. Şunlar da şu maçı da bitsin. Oo bak burası bıngıl bıngıl. Gel lan buraya. Heh. Bak tekledim. Ya abi birine dalarken sen niye geliyorsun ya? Arkacılık yapıyorlar. Birinciliğe yine çıkamayacağım. Yukarıda bir kilim var. Altında sarı çizgi olan benim arkadaşlar. Aha gördüm onu. Gel lan buraya. Dingil. Aha. Aldım seni. Seni de. Se ah onu da alamadık ya. İkinciliğe yükseldik. Dört kilimiz var. Kralın da dört kili var. Hadi hadi hadi. Şunu almam gerek. Koş ona doğru baba. Onunu. Tövbe tövbe. Abi ya. Alacaktık ne güzel birinciliği. Alabiliriz aslında böyle kargaşaya girsek. Şunu al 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 al.
Kilimi çaldın lan sen, gel buraya gel. Kilimi çaldı ya. Şerefsiz.
Ay. Neden abi? Yemezsen yüz lira
Allah, arkamdan sürü geliyor.
Hey.
Arkadaşlar ben maçın ilerleyen zamanlarında videoyu başlatırım.
Şimdi ben yiyemezsem eğer yüz lira gidiyor.
Lan.
Hepsini bitirmek zorunda mıyım?
Evet arkadaşlar, üçüncü olarak bitirdim. Sizden de özür diliyorum video uzamasın diye böyle videoları kesiyorum falan filan arkadaşlar. Ben bir şunu alayım geliyorum. Evet arkadaşlar, bu videomuz da böyle olsun. Hepsi seviyoruz. Görüşmek üzere. Bay bay.